Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle doğal ev yapımı kayısılı meyve suyu yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 kilogram kayısı, 1 su bardağı toz şeker, 10 su bardağı su, 1 adet çubuk tarçın. Dilerseniz karanfil de koyabilirsiniz 5-6 adet. Ama aromatik tadını sevmiyorsanız eğer tarçın yeterli olacaktır. Şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak ocağımızı yakıyoruz ve içerisine 10 su bardağı kadar suyumuzu ekliyoruz. Daha sonra içerisine şöyle yazdan kurutmuş olduğumuz kayısıları kullanıyorum ben arkadaşlar. Dilerseniz şöyle çiğden de kullanabilirsiniz. Çiğden kullanmak isterseniz eğer kayısıların çekirdeklerini çıkararak küp küp doğrayarak suyun içerisine koyabilirsiniz. Ama ben böyle yazdan kurutmuş olduğum kayısıları değerlendirmek için bu şekilde hoşaf yapımında kullanıyorum normalde bunları. Ama hoşafı oğlum maalesef içmediği için, yemediği için posasını sevmiyor. Ben de nektarlı bir şekilde meyve suyu yaparak değerlendirip kullanmak istedim. O yüzden ben bu şekilde kayısımı değerlendirdim. Kuru kayısıdan kullandım yani. İçerisine şöyle bir adet çubuk tarçını ekliyorum. 1 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Siz damak tadınıza göre şekeri arttırabilirsiniz. Dilerseniz hiç kullanmayabilirsiniz. Ama meyve suyu tadını yakalayabilmek adına özellikle çocukların içebilmesi için 1 su bardağı şeker yeterli olacaktır. Kabızlık sorunu çeken çocukların, yetişkinlerin özellikle hoşafı sevmiyorum, posasını yemekten hoşlanmıyorum diyenler olursa eğer kesinlikle bu tarifi denemeli. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra içindeki çubuk tarçınları çıkarıp bu normalde hoşaf şeklinde olmuş olacak ama biz bunu blenderla çekeceğiz. Güzelce nektarlı olacak. Daha sonra ince elekli bir süzgeçten süzdürerek kullanacağız arkadaşlar. Şu an bunun kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra kayısılarımızın güzelce yumuşayabilmesini bekliyoruz. Yumuşamasının sebebi de blenderdan çok daha kolay çekebilmemiz adına kayısılarımızın iyice yumuşamış olması lazım. Dediğim gibi dilerseniz elinizde böyle kurusu yok ise eğer şöyle normal ham kayısıdan da kullanabilirsiniz. İçinin çekirdeğini çıkardıktan sonra küp küp doğrayarak da aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu bir kere de böyle karıştırıyoruz arkadaşlar ve bunu kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde kaynama düştükten sonra yaklaşık bir 10-15 dakika daha bu şekilde kaynamasını bekliyoruz. Daha güzel yumuşayabilmesi adına ne kadar kaynarsa o kadar iyi olur. Çünkü blenderdan geçireceğimiz zaman onun da bıçaklarının kapasitesi belli. O yüzden kayısılarımızın iyice yumuşamasını bekliyoruz. Ara sıra böyle Bir kaşık yardımıyla kenara getirip hafif ezerseniz zaten kaynadıkça zaten kaşık yardımıyla ezdiğimizde ne kadar yumuşayıp ne kadar yumuşamadığını göz kararı anlayabiliriz. O yüzden yaklaşık bir 10-15 dakika kadar bu şekilde daha kaynamasını sağlıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir kontrol ediyoruz. Kayısılarımız yeterince ezilmiş görünüyor. Şimdi içinden şu çubuk tarçınlarımızı çıkarıyoruz. İkincisini de şu şekilde şöyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Ocağımızın altını kısıyoruz ve blenderdan geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle dokusunu görebilmeniz adına şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz tamamen nektarlı. Rengiyle kokusuyla muhteşem. Bunu şimdi bir iki kere daha blenderdan geçirerek ince elekli bir süzgeçten süzeceğim. Ve şişelere bölüştüreceğim. Soğuduktan sonra dolaba kaldıracağım. Ve daha sonra sunumda görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu iyice ezilmesini sağlıyoruz blenderla. Çünkü ne kadar ezilirse o kadar daha çok nektarlı meyve suyu olur arkadaşlar. Çünkü ince, ince elekli bir süzgeçten geçireceğim için bu kalan posaları tamamen üstte kalacak. O yüzden blenderdan biraz daha geçirerek lezzetini tamamen suya vermesini istiyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz akışkanlığını, kıvamını. Bu şekilde yeterli arkadaşlar. Şimdi biraz bir 5 dakika kadar tenceremizi soğumaya bırakıyoruz, ılımaya bırakıyoruz. Daha sonra incelikli bir süzgeçten süzerek şişelerimize bölüştüreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Yani boşaltması daha kolay olsun diye ben şu sürahiyi tercih ediyorum arkadaşlar. Kek çırpımında da bunu kullanıyorum. Böyle şerbet yapımında da bunu kullanıyorum. Çok daha rahat oluyor şişelere bölüştürmesi. Şu an bunu yavaşça Bu şekilde boşaltıyoruz. Zaten yoğun olduğu için şöyle ara sıra karıştırarak dibe suyunun gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ama bu şekilde beni rahatsız eder diyorsanız böyle süzdürerek kullanmanızı tavsiye ederim. Özellikle çocuklarda, yetişkinlerde bağırsak sorunu olanlar bunu kesinlikle denemeli arkadaşlar. Hem doğal hem risksiz hem ev yapımı, içine ne koyduğunuzu, ne yaptığınızı çok daha iyi bilerek tüketirsiniz. Şöyle dibindeki kalan suyu şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, süzülüyor zaten. Çok daha kolay olur. Eğer bu çok koyu, ben bunu saklamak istiyorum derseniz de eğer şişelere koyarak buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Birazcık bu nektarlı sudan biraz da normal su ekleyerek karıştırarak, hani tank gibi diyelim, öyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Sulandırarak kullanabilirsiniz ama dilerseniz de bunu bir kere daha blenderdan geçirerek bu şekilde süzdürerek şişelere bölüştürüp soğuk soğuk misafirlerinize ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süzdürdüğümü şu şekilde şişelere bölüyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar akışkanlığını, koyuluğunu. Kesinlikle şifa deposu bir lezzet. Özellikle kayısı sevenler için vazgeçilmez bir tarif. Nektarlı, kesinlikle %100 ev yapımı, doğal. Evet arkadaşlar, şerbetimiz soğudu. Şimdi size kıvamını, koyuluğunu gösterebilmek adına şöyle bir bardak dolduruyorum. Ben bu şekilde şöyle 4 şişe elde ettim arkadaşlar. Bu şekilde bir sunum tercih ettim. Siz istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Tarifimizi deneyenler videomuza yorum yapabilirler. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.